Araç sahipleri dikkat! Motorine bir zam daha geliyor. Brent petrol fiyatlarındaki dalgalanmalar akaryakıt fiyatlarını etkilemeye devam ediyor. Bu değişimler nedeniyle araç sahipleri de benzin ve motorin fiyatlarını yakından takip ediyor. Bu kez araç sahiplerini üzecek haber motorinden geldi. Bu geceden itibaren motorine iki lira yedi kuruş zam bekleniyor. Pompaya yansıyacak fiyat artışıyla birlikte Isparta'da elli yedi lira altmış altı kuruş olan motorinin litre fiyatı ortalama altmış lira otuz altı kuruştan satılacak. Akaryakıt fiyatları Türkiye'nin de dahil olduğu Akdeniz piyasasındaki işlenmiş ürün fiyatlarının ortalamasıyla dolar kurundaki değişiklikler baz alınarak rafineriler tarafından hesaplanıyor. Bu hesaplanma sonucunda dağıtım firmalarınca uygulanan fiyatlar rekabet ve serbesti nedeniyle şirketler ve kentlere göre küçük değişiklikler gösterebiliyor.